Looking at the ranking all the time because our target is to be champion, but the most important is to focus on ourselves and focus about our games and to get our victories. And like I said before, hopefully with our hard work and dedication we will be successful.
Birinci sorunuzdan başlarsak eğer, bana göre takımda çok fazla kaliteli oyuncu mevcut. Çok fazla kaliteli oyuncu mevcut olmakla beraber karakterli oyuncular mevcut. Bana göre bu da çok önemli. Ben de aynı şekilde bu takımın bir parçası olduğum için kendimi son derece mutlu hissediyorum. Defansta da aynı şekilde çok kaliteli oyuncular var, çok iyi oyuncular var. Benim için bir problem teşkil etmiyor. Bana göre hiç kimse için de bir problem teşkil etmiyordur bu durum. Çünkü kim oynarsa oynasın, hangi mevkide oynarsa oynasın herkes elinden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışıyor takım için ve herkes hazır. Futbolda adaptasyon çok önemli bir konu açıkçası. Bazen yeni takım arkadaşlarınızla oynadığınız zaman onlarla güçlü bir iletişimi yakalamak mecburiyetindesiniz. Özellikle defans pozisyonunda oynuyorsanız bana göre iyi bir birliktelik yakalamak adına bu çok ama çok önemli. Bana göre bu noktada da sadece defans anlamında değil, genel olarak da takım olarak iyi yolda olduğumuzu söyleyebilirim. İkinci sorunuzla alakalı olarak biz kendimize odaklanıyoruz. Kendi oynayacağımız maçlara odaklanıyoruz. Elbette ki sıralamaya bakıyoruz. Herkes sıralamaya bakıyor. Ama en önemli şey burada bizim kendi oyunumuz, kendi maçlarımız ve alacağımız galibiyetlerimiz. Çünkü hedefimiz şampiyonluk. Umuyorum ki çok çalışarak, kendimizi adayarak, fedakarlıkla beraber istediğimiz sonuca erişeceğiz.
Sunday we want to make our fans happy, and this is now our biggest target, to make good preparation for this game and hopefully to take the 3 points on the pitch.
Evet, bizim için hedef her maç 3 puanı elde edebilmek. Söylemiş olduğunuz gibi ligin sonu yaklaşıyor ve bizim mantalitemiz, bizim genel olarak düşüncemiz zaten her maç bizler açısından ayrı bir önem ifade ediyor. Çünkü büyük hedeflere sahibiz. Her maçı final olarak nitelendiriyoruz. Her maçı da açıkçası kazanmak istiyoruz. Bu maçı da kazanmak istiyoruz aynı şekilde ve alacağımız galibiyetle taraftarlarımızı memnun etmek, mutlu etmek istiyoruz. İyi bir şekilde hazırlanarak umuyorum ki pazar günü galibiyetle ayrılan taraf olacağız.
Yes, for sure, because we want to win, and when you win, of course you are happy. So we try to realize that.
Evet, tabii ki her galibiyet motivasyon sağlar takım için. Söylemiş olduğum gibi bizler iyi yoldayız, iyi bir şekilde çalışıyoruz. Tabii ki de sorduğunuz sual ekstra motivasyon katar mı? Evet, elbette ki katar. Çünkü kazanınca her zaman kendinizi mutlu ve motive hissedersiniz. Umuyorum ki bu mutluluğu pazar günü gerçekleştireceğiz.
Son soru Ahmet Bey.
And to the systems. And generally, I think everybody is enjoying to be a part of this team and playing in offensive and brave mentality. And we still want to improve that and want to continue on this road all together.
Evet, söylemiş olduğunuz üzere takım olarak ofansif bir oyun ortaya koyuyoruz ve bana göre bunu da saha içerisinde izleyenlere gösteriyoruz. Zira çok fazla gol atıyoruz, çok fazla gol pozisyonuna giriyoruz. Santraforlarımız olsun, takım olarak bana göre ofansif anlamda güçlü işler çıkarıyoruz. Hocamızın da zaten sürekli olarak bize söylediği şey defansif anlamda da açıkçası geliştirmemiz gereken noktaların olduğu. Defans olarak da geliştireceğimiz noktalara sürekli olarak odaklanıyoruz. Zorluk kısmından söz edersek eğer elbette ki maçlar içerisinde bazı süreçlerde zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Ama bana göre başından bu yana bakacak olursak, süreci değerlendirecek olursak takım olarak çok daha güçlü bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim. Şu an itibariyle çok daha fazla aşinayız. Gerek sisteme gerek hocanın felsefesine çok daha fazla aşinayız. Genel olarak da bana göre bu ofansif oyundan dolayı tüm takım arkadaşlarım keyif alıyor ve herkes bu oyunun bir parçası olduğu için fazlasıyla kendisini mutlu hissediyor. Biz çünkü ofansif ve cesur bir mentaliteyle sahada rakiplerimizin karşısına çıkıyoruz. Ama söylemiş olduğum gibi geliştirmemiz gereken noktaları da geliştirerek, kendimizi geliştirerek bu yolda beraber kazanmaya ve başarılar elde etmeye devam edeceğimizi düşünüyorum.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Thank you so much for your participation.
Teşekkür ederiz.
Herkese iyi günler.
İyi günler.
Soru.
No, thank you so much. I'm coming.